Eskiden bu 3 GB 3 günlüktü. Şimdi yenilendiler, güncellediler. 2 GB 2 günlük oldu arkadaşlar.
Oh my god.
Can I sing to you? Yeah.
Evet, gene arama motorlarımızda bedava internet nasıl yapılır araştırılmış. Tabii ben de bunun cevabını vermek üzere size bedava internet nasıl yapılır onu size göstereceğim. Konuyu fazla uzatmadan arkadaşlar direkt nasıl yapacağımızı size göstereyim. İlk önce arkadaşlar yanında uygulamasına giriş yapıyoruz. Burada arkadaşlar bakın bir de arkadaşlar bana hediye internetim geldiğini size göstereyim. Bakın yurt içi promosyon olarak geliyor arkadaşlar. Şu hediye internetimiz kullanıyoruz ya, onlar böyle olarak geliyor. Evet arkadaşlar Tobi'ye basıyoruz. Bakın arkadaşlar burada aşağıda 2 GB kazan diyor. Buna basıyoruz. Tabii ben kullandığım için büyük ihtimalle bende şey olacaktır. Evet arkadaşlar diğer hesabımda kullandığım için bende gözükmüyordu. O yüzden başka bir hesaba giriş yaptım. Oradan size göstereceğim. Ben arkadaşlar burada 2 GB kazan diyor. Arkadaşlar burada mevcut adresimizi güncelliyoruz. Tabii ben bunu size kapatıp yaptıktan sonra size göstereceğim. Evet arkadaşlar adresimizi güncelledik. Adresimizi yazdık. Ben tabii sildim. Kaydete basıyoruz arkadaşlar. Kaydete bastıktan sonra arkadaşlar adresimi başarılı bir şekilde kaydettim diyor arkadaşlar. Hediye interneti hattınıza başarıyla yükledim. İyi günlerde kullan diyor arkadaşlar. Bunu yaparak arkadaşlar 2 GB 3 günlük kazanıyoruz arkadaşlar. Tabi eskiden bu 3 GB 3 günlüktü. Şimdi yenilendiler, güncellediler. 2 GB 2 günlük oldu arkadaşlar. Yapar yani 3 günlük oldu. Bir de arkadaşlar bazı arkadaşlarımız hala nasıl Dword uygulamasını nasıl yapacağını bilmiyor. O yüzden bunun için çekmek istedim. Evet arkadaşlar uygulamamıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bir giriş yapalım. Evet arkadaşlar uygulamaya giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada klasik var. Klasiğe basıyoruz. Klasiğe bastıktan sonra arkadaşlar burada bakın sağ alt tarafta iki tane şey var. Ünlem var, ben size göstereceğim. Buna basıyoruz arkadaşlar. Ona bastıktan sonra arkadaşlar direkt level atlıyor. Direkt level attıktan sonra arkadaşlar bakın burada bir dakika, burada bakın gözüküyor. Hediye kodunu kullanmaya izin veriyor. Yani böyle yaparak arkadaşlar hediye kodunuzu kullanabilirsiniz. Bunu bilmeyenler için çekmek istedim. Evet arkadaşlar konumuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hayırlı günler diliyorum.
Oh my god.
Can I sing to you? Yeah.